Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni ca'ilun fil ardı halife. Ve Rabbin meleklere yeryüzünde halife var edeceğim dedi. Halife kılacağım dedi. Şimdi burada halife kelimesini anlatmak istiyorum. Burada gerçek orijinal halifeyi anlatıyor Allahu Teala. Yani ondan bahsediyor. Orijinal gerçek halife, her bir insan orijinal gerçek bir halifedir. Cenab-ı Hak insanı yarattı halife olarak. Halife ise Allah'tan sonra gelen manasındadır. Allah'tan sonra gelen halifedir. Şimdi bizim Siyasetül Medeniye'de bahsettiğimiz sistemde hani millet Allahu Teala'yı teşbih ediyor, temsil ediyor. Devlet reisi de halifeyi veya peygamberi temsil ediyor diye anlatmıştık. Ve Kur'an-ı Kerim Allah ile kul arasındaki hukuku nasıl belirliyorsa gerçek manada, yani Allahu Teala ile hakiki gerçek Allah ile gerçek kul arasındaki hukuku nasıl belirliyorsa oradan yola çıkarak bir devlet sistemi de kurabiliriz biz. Millet ile devlet reisi arasındaki hukuku belirleyebiliriz. Şimdi devam edelim. قَالُوا اَتَجْعَلُ ف۪يهَا مَنْ يُفْسِدُ ف۪يهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاء ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Melekler de orada fesat çıkaracak ve orada kanlar dökecek bir kimse mi yaratacaksın, kılacaksın? Halbuki biz hamdin ile seni tesbih ediyoruz. Yani sana hamd ediyoruz ve seni takdis ediyoruz dediler. Şimdi burada melekler de memurları temsil ediyor. Yani Allahu Teala'yı millet, halifeyi devlet reisi temsil ettiği gibi melekleri de memurlar temsil ediyor. Meleklerde kötü bir şey yapmaya yönelik bir irade yoktur. İleride geleceğim. Bu vatan hainlerini, darbecileri de şeytan temsil ediyor. Yani çünkü şeytan önceden melekler ile birlikte ne yapıyordu? Hizmet ediyordu Allahu Teala'ya. Halife yaratıldıktan sonra ne yaptı? İsyan etti ve huzurdan kovuldu. Bu darbeciler de normalde darbe yapmadan önce devlete hizmet ediyorlar, millete hizmet ediyorlar. Ondan sonra ne yaptılar? Darbe gerçekleştirmeye çalıştılar. Tabii ki bu sadece 15 Temmuz'dan ibaret değil. 27 Mayıs, 12 Mart, 12 Eylül, 28 Şubat tamamı, yani bunların tamamı. Tabii ki şu da var. Şu kısa bir açıklama yapayım ilk başta da.
Kimin cennetlik veya kimin cehennemlik olacağını biz bilemiyoruz. Buradaki anlattıklarım teşbihat müteşabihat kabiliğinden Kur'an-ı Kerim'in yeryüzündeki sisteme uygun bir şekilde anlatımı ve hukukunu anlatması. Nefsül emirde ona karar verecek olan Cenab-ı Hak'tır. Her bir kimse ayrı ayrı bir şekilde hesaba çekilecek. Yani onlar cehennemliktir, şu cennetliktir değil. Sakın bu şekilde algılamayın. Bu ayetlerin yeryüzündeki tecellisini anlatmaya çalışıyoruz. Yani bir insan darbecilerin içinde olur veya o tarafta gözükür ama cennetlik olabilir. Aynı şekilde başka bir insan devletin tarafında olur, siyasi partilerin tarafında olur, o da cehennemlik olabilir. Onları biz bilemiyoruz. Herkesin orijinal Allah-u Teala ile kendi arasında bir hesabı var. Şimdi burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bu reisten örnek vereceğim. Reis ilk parti kurduğu zaman ortalıkta kıyamet koptu. Bütün siyasi partiler, işte devlet, ondan sonra televizyonlar, gazete, şu bu ne var ne yok herkes ayaklandı. Yani biz bunu istemiyoruz diye. Aynı bunun dünyadaki tecellisi gibi. Tabii ki Allah-u Teala burada buyuruyor. Kale inni a'lemu ma la ta'lemun. Ben sizin bilmediğinizi bilirim diye buyuruyor. Burada da millet ne yaptı? Israrla yine onu seçmeye devam etti. Hayır dedi, biz dedi Recep Tayyip Erdoğan istiyoruz dedi. Tabii ki bundan önce şöyle de bir durum var. Normalde melekler Allah-u Teala kalu etecalu fiha, işte sen kılacak mısın orada, men yufsidu fiha, fesat çıkaracak ve yesfikü dima, ve kanlar dökecek diye bu şekilde bir Allah-u Teala'ya cevap verme özellikleri yoktur. Ancak şeytanlarla birlikte olduklarından dolayı o şeytanların özellikleri onlara sirayet etmiştir. Yani şeytanın enaniyeti melekler arasında boy gösteriyor. Normalde gerçekte meleklerin böyle bir özelliği yoktur. Yani şeytan meleklerin ağzıyla Allah-u Teala ile konuşuyor. Şimdi bu Türkiye'de de istemedikleri bir parti, işte o darbecilerin, hainlerin istemedikleri bir şeyler olduğunda bazı memurları kullanarak ne yapıyorlar? Onlara sataşıyorlar, saldırıyorlar, onları yok etmeye çalışıyorlar. Devamında ve alleme Adem'el esma'e kullaha thumma aradahum alel melâiketi fekâle enbiyûni bi esmâi hâulâi in kuntum sâdikin. Ve Adem'e bütün isimleri öğretti. Bak bu külleha kelimesi bütün isimleri manasındadır. Oraya bu külleha ile alakalı birazdan bir açıklama yapacağım. Sonra onları meleklere arz ederek eğer iddianızda doğru kimseler iseniz haydi şunların isimlerini bana bildiriniz buyurdu Allahu Teala.
Melekler tabii ki buna cevap veremediler. Yani o eşyanın ne olduğunu Allah-u Teala'ya söyleyemediler. Şu cümleyle onu anlıyoruz. Kâlu subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alimul hakîm. Seni her türlü noksanlıktan tenzih ederiz. Senin her türlü sıfatı kemaliye ile muttasıf olduğunu ikrar ederiz. Senin bize öğrettiklerinden başka bizim bir ilmimiz yoktur. Şüphe yok ki her şeyi bilen ve her şeyi de ilahi gayeye uygun bir şekilde yapan sensin dediler. Şimdi melekler aslında bu eşyanın isimlerinin bir kısmını biliyorlar. Hatta kısmı azamını biliyorlar. Çok büyük bir sayıda biliyorlar. Ama Adem Aleyhisselam gibi sınırsız bir ilim kapasitesine sahip değiller. Çünkü burada külleha ve alleme Ademel esma'e külleha diyor. Adem'e bütün isimleri öğretti diyor. Ve bu aynı zamanda Adem Aleyhisselam'ın insan türü adına göstermiş olduğu ilk mucizesi. Şimdi felsefe mucizelerin üstün ruhlar tarafından olduğunu iddia eder. Kur'an-ı Kerim ise mucizelerin Allah katından olduğunu söyler ve doğrusu da budur. Bir ayet-i kerimede geçiyor ya, kul innemel ayatu indallahi ve innema ene nezirun mubin. De ki mucizeler ancak Allah katındandır. Ben ise apaçık bir uyarıcıyım. Yani bu Adem Aleyhisselam'ın o gösterdiği mucize ise zaten Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'ı talim ediyor, onu öğretiyor ve onun üzerinde o ilk mucizesini gösteriyor. Sonra devamında قَالَ يَا آدَمُ أَنْبِئْهُمْ بِأَسْمَائِهِمْ فَلَمَّا أَنْبَأَهُمْ بِأَسْمَائِهِمْ قَالَ أَلَمْ أَقُلْ لَكُمْ إِنِّي أَعْلَمُ غَيْبَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَأَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. Allah-u Teala Adem Aleyhisselam'a, ey Adem, onların isimlerini kendilerine yani meleklere bildir buyurdu. Bunun üzerine Adem onların isimlerini kendilerine bildirince Allah-u Teala size demedim mi? Göklerin ve yerin gaybını, gizli olan sırlarını şüphesiz ben bilirim. Yani burada ve siz neyi açıklarsanız ve içinizde neyi gizlerseniz ben bilirim şeklinde Cenab-ı Hak buyuruyor. Yani kâle elem ekul lekum inni a'lemu gaybes semavati vel ard. Yani semavatın da ve arzın da gaybını ben bilirim. Sizin Adem hakkında ishar ettiğinizi ve gizlediğinizi de ben bilirim demedim mi diye buyuruyor. Ve mâ. Ondan sonra devamında ve iz kulna lil melâiketi iscudû li Âdeme fesecedû illâ iblîse ebâ vestekbara ve kâne minel kâfirin.
O vakit meleklere Adem'e secde edin demişti. Yani Adem'e secde edin demek, Adem Aleyhisselam'ın artık hilafetini kabul edin veyahut da başka başka manalar da vardır bunda. Halife olduğunu, Allah'tan sonra geldiğini, yeryüzüne yani yaratılmışların en üstü makamında olacağını kabul etmeleri ne istiyor Allah-u Teala? Secde edin diyor. O vakit meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblis hariç hemen secde ettiler. Yani iblis haricindeki hepsi illa iblise eba ve istekbara ve kâne minel kafirin. Yani o kibirlendi. O ve büyüklük tasladı. Böylece kafirlerden oldu. Şimdi bunu yani yeryüzü sistemine çevirdiğimizde millet işte Recep Tayyip Erdoğan'ı biz seçtik. Halife olarak bunu kabul ettik dedi. İşte o zaman ilk seçildiği zamanlar ben hatırlıyorum. Bütün devlet, işte parti reisleri, şunlar bunlar falan herkes bir itiraz etti. Ondan sonra kabul ettiler. Tamam dediler. Millet seçti madem. Oldu dediler. Ondan sonra da illa iblise eba ve istekbara ve kâne minel kafirin. Bu sefer de FETÖ'cüler çıktı. Yani FETÖ'cüler de iblisi temsil ediyor. Darbe yapmaya çalıştılar. Darbeye kalkıştılar bunun üzerine. Yani burada aslında bir siyasi sistemi, yani siyasetül medeniyenin işleyiş tarzını ve herkesin hukukunu ve herkesin neyi temsil ettiğini anlatmaya çalışıyorum. Orada da <laughs> buna karşı çıkanlar da hain durumuna düştü. Çünkü memurlarda muhalefet olmaz olamaz. Eğer memurda muhalefet olursa bu vatana millete ihanet olur. Çünkü irade meclistedir. Yani tabii ki farklı farklı fikirler hakikate açılan kapıların anahtarları hükmündedir. Mutlaka muhalefet olması lazım ve çok gerekli bir şeydir muhalefet. Çünkü didik didik eder, iktidarın hata yapmasını engeller. Gerçek, sağlam, orijinal bir muhalefet. Ama karar alındıktan sonra iradeye devlet asla ve asla müdahale edemez. Ona müdahale etmeye kalkarsa o zaman haindir o müdahale etmeye çalışanlar. Mesela bunu beynimizde de yaşarız. Çay içsem mi, içmesem mi diye düşünür durursun. Veya herhangi bir işi yapacağında yapsam mı, yapmasam mı, şu mu doğru, bu mu yanlış diye beyninde bunları mutlaka tartışmak zorundasın. Çünkü beyin bunların tartışılma yeridir. Yani akıl duygusu sorgulamayla iş görüyor. Bunları sorgulamak zorundasın. Doğru kararlar, doğru şeyler yapabilmen için sorgulamak zorundasın. Ancak kararını aldıktan sonra, yani çay içmeye karar verdin diyelim, tutup da ellerin ayaklarını hayır biz buna itiraz ediyoruz, sana çay içirmeyeceğiz diyemezler. Çünkü onlarda bir irade yok. Yani şeyde de aynı şekildedir. Bu ülke yönetiminde de aynı şekildedir. Yani irade halifededir. Sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi de kanun koyucu durumundadır. Tabii ki bu kanunlar millete ait kanunlar olması lazım. Yani nasıl millet Allahu Teala'yı temsil ediyor, işte devlet reisi peygamberi temsil ediyor, memurlar melekleri temsil ediyorsa kanunlar da ayetleri teşbihi temsilidir. Tabii ki millete ait oldukları zaman bunlar iş yapar.
Ondan sonra yine devam ediyoruz. Burada şöyle de bir şey var. İblis secde etmediğinden dolayı, yani Adem Aleyhisselam'a secde etmediğinden dolayı kovulmadı. Araf suresinde geçiyor o da. Benim azmama sebep olan sensin diye Allah-u Teala'ya meydan okudu. Ona isyan etti. Ondan sonra kovuldu. Şimdi ilk mesela itiraz ettiklerinde bu millet sesini çıkartmadı. Ama ne zaman ki artık millete isyan ettiler, yani milleti öldürmeye, millete karşı olmaya başladılar. Ondan sonra artık tamamen hain durumuna düşmüş oldular. Kur'an-ı Kerim'in her bir ayetinin başka ayetlere bakar bir gözü, nazır bir yüzü vardır. Yani o da mesela o ayet-i kerime Araf suresinde geçiyor. Birbirlerini tamamlar, hakikati daha da ortaya çıkartırlar. Yine devam ediyoruz. Ve kulna ya Adem uskun ente ve zevcukel cennete ve kula minha ragadan haythu şi'tuma ve la tekraba hâzihi'ş-şecerete fetekûnâ minez-zalimin. Adem Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak buyuruyor. Ey Adem, sen ve zevcin, yani sen ve eşin ile cennete yerleş. Dilediğiniz yerde ondan bol bol yiyin. Fakat şu ağaca yaklaşmayın. Sonra zalimlerden olursunuz. Fetekûnâ minez-zalimin diye buyuruyor Allahu Teala. Şimdi burada da şöyle bir durum var. Yani tabii ki sadece devlet reisi dediğimiz zaman uluslararası toplumda sadece Sayın Recep Tayyip Erdoğan temsil etmiyor Türkiye'yi. Onun da bir eşi var. O da temsil ediyor. Aslında burada devlet reisinin eşinin devlet reisi kadar önemi olduğuna inanıyorum. Hatta bazı noktalarda devlet reisinden daha da önemli olduğuna inanıyorum. Bütün dünyada nasıl reis temsil ediyorsa eşi de onun eşi olarak temsil ediyor. Cenneti ve kulâ minhâ ragadan haythu şi'tümâ. Yani dilediğiniz kadar yiyin için şeklinde buyuruyor. Cennete yerleştiniz. فَاَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. Derken şeytan onların ayaklarını oradan kaydırdı. İçinde bulundukları şeyden, yani cennetten kaydırdı. O nimetten onları çıkardı. Bunun üzerine biz onlara şöyle dedik. Ey Adem ve Havva, yani hem Adem Aleyhisselam hem de eşi, şeytana düşman olarak, birbirinize düşman olarak inin. Artık sizin için yeryüzünde bir zamana kadar bir yerleşme ve bir faydalanma vardır. Yani o darbe gerçekleştikten sonra artık birbirine düşman olarak ne yaptılar? İndiler. O eski şeyleri bitti. Tabii ki burada şöyle de bir şey var.
Fetelakka Adem'u min rabbihi kelimatin fetâbe aleyh. Adem Aleyhisselam Cenab-ı Hak'tan bazı kelimeler aldı tövbe etmek için ve onunla tövbe etti. Yani reis dedi ya hani Rabbim ve milletim beni affetsin dedi. Yani milletten özür dilemeyi bilmeyen Allah'a tövbe etmesini bilemez. Millete teşekkür etmesini bilmeyen Allahu Teala'ya ibadet etmesini bilemez. Millete hizmet etmesini bilmeyen de pardon millete teşekkür etmesini bilmeyen Allah'a şükretmesini bilemez. Millete ibadet etmesini bilmeyen de millete hizmet etmesini bilmeyen de Cenab-ı Hakk'a ibadet etmesini bilemez. Çok özür dilerim. Heyecandan iyice karıştırdım. Çünkü çok harika bu konu anlaşılırsa zaten Siyasetül Medeniye'nin büyük bir kısmı çözülmüş olacak. Burada o kadar bir sayfada o kadar çok ders veriyor ki. Bu siyasete bakan kısmını anlatmaya çalışıyorum. Veya tam tersine çevirelim. Şöyle anlatayım. Allahu Teala'ya ibadet etmesini bilmeyen millete hizmet edemez. Allahu Teala'ya şükretmesini bilmeyen millete teşekkür etmesini bilemez. Allahu Teala'ya dua etmesini bilmeyen milletten yardım isteyemez. Allahu Teala'ya tövbe etmesini bilmeyen de milletten özür dileyemez. Bu tövbe etme, özür dilemek, sonra hizmet etmek, sonra yardım istemek, bütün bunların hepsi son derece önemli şeylerdir. Yani çünkü İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allahu Teala'ya diyor mesela bunu namaz kılarken değil mi? Yalnız sana kulluk ederim, yalnız senden yardım dilerim diyor. Yani bir devlet reisi de yalnız sana hizmet ederim, yani milletine hizmet ederim ve yalnız senden yardım dilerim. Bu mantıkta olması lazım. Yani bunları anlatıyor Kur'an-ı Kerim. İnnehu huve tevvabur rahim. Yani Cenab-ı Hak burada çünkü tevvaptır, yani tevbeleri çokça kabul eden, rahimdir, merhameti bol olan odur. Sonra devam ediyor. قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Onlara şöyle dedik. Hep birlikte oradan inin. Artık benden size bir hidayet gelir de kim hidayete tabi olursa o takdirde onlara hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmazlar. Şimdi bunu dünyaya çevirdiğimizde kul nehbitu minha cemiyan, artık oradan topluca inin dedik. Yani artık bütün devlet, yani bundan önceki sistemde devlet ne durumdaydı?
Millete karşı amirane bir durumdaydı. Yani devlet reisleri, milletvekilleri, bakanlar, hatta memurlar. Yani eskiler anlatıyor mesela bir tane bekçi komple mahalleyi inletiyordu. Artık kendi yerine geldiler. Yani o yalancı bir cennet gibi yaşıyorlardı. O geçti. Hizmet etmek, yani bu millete hizmet etmek 15 Temmuz'dan sonra özellikle o milletin gücünü, kudretini gördükten sonra anladılar ki bu millete hizmet etmek lazım. Bu millet enayi değil, bu millet salak değil, her şeyin farkında, korkak da değil. Her şeyi biliyor ama her şeyin yerini ve zamanını bekleyip de çok harikulade bir şekilde de gerektiğinde de cevabını veriyor. Ondan sonra inin dedik, artık benden size bir hidayet gelir de kim hidayetime tabi olursa o takdirde onlara hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmazlar. Yani bu vazifede olmaya çalışan, bu vazifeye talip olanlar ve bu vazifede devam eden insanların yani siyasetti, devletti, işte memurlar, melekler türünde, ondan sonra devlet reisi, peygamberler şeklinde bu şekilde yapmaya çalışanların milleti dinlemek, yani benden bir hidayet gelirse diye Allah-u Teala buyuruyor ya, milletin sözlerini dinlemeye ve ona itaat etmeye yönelik artık hareket etmeleri gerektiğini bilmeleri gerek. Özellikle siyasi parti liderleri. O eğer o şekilde giderse femen tebi'a hudaya felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenun. Yani korku da yok ve hüzün de yok. Onlar için korku ve hüzün yok. Ama millet dururken başka şeyleri dinlemeye kalkarsa o zaman onlar korkacak, tir tir titreyecek. Çünkü irade ikiliği kabul etmez. Ancak bir şey, insanda bir tane kalp var. Yani sen ya milleti dinleyeceksin, millete birilerini ortak koşmaya kalkarsan bu yabancı devletler de olur veya geçmiş ölmüş insanlar da olur veya başka başka şeyler de olabilir. Bunları ortak koşamayacağın gibi kendi nefsini de ortak koşamazsın. Millete itaat edeceksin. Ben şurada kısa bir hatırlatma yapayım. Bu onun yeri geçti gerçi de şimdi aklıma geldi. Şimdi ağaçlarda mesela irade yoktur. Hayvanlarda yoktur. Yani Cenab-ı Hak ne emrediyorsa onu yaparlar. Bir ağaç 200 sene boyunca da Allah-u Teala'nın dediğinden dışarıya çıkmaz. İşte gezegenler olsun, yıldızlar olsun. Bunların hepsi tam bir itaat halindedir. Yani bir ağaç 200 sene Allah-u Teala'ya bir saniye bir salise dahi ara vermeden ibadet ediyor. Cenab-ı Hakk'a ibadet ediyor. Bir ağacın her birinin değişik değişik ibadet, değişik değişik zikir çeşitleri var. Tam itaat ediyor, tam emir altında. Peki o 200 sene öyle ibadet ederken bir tane insan bir secde ediyor, imanlı bir şekilde bir secde ettiğinde nasıl oluyor da onun 200 senelik ibadetinden daha üstün oluyor? İşte bunun sırrı burada. İnsanda irade var. İrade olduğundan dolayı kendi isteğiyle Allahu Teala'ya secde ettiği için onun secdesi değerli olmuş oluyor. Her şeyden daha değerli olmuş oluyor. Ve irade verilmiş insana. Yani insan kafir de olabilir, Müslüman da olabilir. Yani küfrü seçen bir insana da küfür tam manasıyla veriliyor yani. Onda da sıkıntı yok. İmanı isteyen insana da tam manasıyla hidayet de veriliyor.
Sonra devam ediyor. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. O inkar edip, yani ayetlerimizi inkar edip yalanlayanlara gelince, işte onlar ateş ehlidir. Ashabun nari, yani ashab arkadaş, ateşin arkadaşları, ateş ehlidir. Onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Şimdi burada da yani ayetlerimizi derken ayetin iki tane manası var. Bir manası mucize olarak kullanılıyor. Diğer bir manası ise Kur'an-ı Kerim'de geçen cümleler olarak kullanılıyor. Bu ikisi de Allah-u Teala'ya aittir. Mucizeler de Kur'an-ı Kerim'deki geçen cümleler de Allah'a aittir. Şimdi burada birinci manaya göre, yani mucize olarak baktığımızda bir ülkenin savaşını kazanan ancak ve ancak o milletin iradesi, cesareti, kudretidir. Eğer ki sen onu alıp da bir kişiye verirsen o milleti cesaretsiz, iradesiz, kudretsiz bir hale çevirirsin. Çünkü bütün o gücü, bütün o özelliğe teşbihte hata olmasın. Mecazi noktada, beşeri noktada bütün mucizeyi sen aldın, bir kişiye aitmiş gibi gösterdin. Halbuki az önce bahsetmiştik. Kul innemel ayatu indallahi ve innema ene nezirun mubin. De ki mucizeler ancak Allah katındandır. Ben ise apaçık bir uyarıcıyım. Mealinde ayet-i kerime var. Böyle bir durumda ne oluyor? Sen o mucizeleri inkar etmiş oluyorsun. Yani bir kişiye verdiğinde çünkü milleti cesaretsiz, korkak, izzetsiz, şerefsiz böyle adi bir şekle sokmaya kalkıyorsun. Çünkü savaşı kazanan cesaret, irade, ondan sonra izzet, şeref, onur, yani özgür yaşama düşüncesi, o milletin özgür yaşama düşünceleri vesaire vesaire. Bunlardır yani savaşı kazandıran. Yoksa bir kişinin tek başına savaşı kazanabilmesi imkansızdır. Yani buna inanan bir insan bir kere büyük bir ahmaklık yapmış olur. İkinci kısmına geldiğimizde ise yani Kur'an-ı Kerim'in cümleleri olarak o ayete baktığımızda ise az önce bahsetmiştik. Anayasa Kur'an-ı Kerim'i teşbih ediyor. Yani nasıl Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala'nın kelamı, anayasanın da milletin kelamı olması gerek. Ayetler de anayasadaki kanunlar veya mezkur kanunlar şeklinde olması gerek. Ancak buradaki ince bir noktada anayasanın millete ait bir anayasa olması lazım. Millete ait olmayan bir anayasayı sen anayasaymış gibi uygulamaya kalkarsan bu tam bir saçmalık olur yani. Onu başka bir derste bahsettiğim için burada kısa kesiyorum. Tabii ki millete ait olan bir anayasanın kanunlarını, maddelerini inkar edildiğinde de ne olacak? O devlet tarafından o inkar eden veya onunla mücadele etmeye çalışan kişinin cezalandırılması da gayet normal bir şeydir. Bu da devlet sisteminin işlemesinde normal bir meseledir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bana da dua etmeyi unutmayın.